Bir perşembe akşamı tekrardan Coinkolik vasıtasıyla beraberiz. Geçen hafta yayına katılamamıştım sağlık problemlerinden dolayı. Ancak 2 hafta önce üzerinde özellikle durduğum Litecoin'in halving dönemine artık giderek yaklaşmaya başladık. Geçtiğimiz programda ilk 90 günlük sürecin çok önemli olduğunu, bu 90 günlük süreci de ikiye ayırdım. İlk 45 ve son 45 gün olarak. Yani bu içinde bulunduğumuz süreç çok çok önemli. Bir önceki yayında katılmayanlar varsa hızlıca tekrardan üzerinden geçeceğim. Litecoin şu anda 4. halving dönemine giriyor. Benim ilk piyasaya girdiğim dönem Litecoin halvinginin başladığı, yani ikinci halving döneminde Litecoin alarak başlamıştı ve çok büyük bir beklenti vardı halving dönemiyle ilgili. Aldığımız coin'i halving dönemine kadar tutmuş ve elde ettiğimiz ciddi karları halving günü eritmiştik. Bu tabii çok ciddi bir tecrübe olmuştu. Ondan sonra gelen Bitcoin halvingi, sonra tekrardan gelen Litecoin ve Bitcoin halvingi, aynı şeyler hemen hemen yaşandı. Şimdi grafik üzerinde ben bu dönemleri şu şekilde belirtmiştim. Halving yani ikinci halving dönemi ilk 45 günde muazzam bir yükseliş, sonraki 45 günde yani halving dönemine kadar neredeyse aldığını geri veren bir yapı. Sonrasında halving döneminden sonra bir akümülasyon dönemi ve bu akümülasyon dönemi yaklaşık olarak 1,5 yani 2 yıla yakın süre bir akümülasyon dönemi, ondan sonra başlayan boğa dönemi. Üçüncü halving döneminde, yani bir önceki halving döneminde yine bir yükseliş ve sonraki 45 gün düşüş. Yani halving dönemine kadar başlayan bir düşüş. Burada da halving döneminden sonra yaklaşık 413 gün süren bir dalgalı, buna akümülasyon dönemi de diyebiliriz, bir yapı ve sonrasında gelen bir yükseliş senaryosu. Şu anda bulunduğumuz dönem açıkçası ilk 45 günün içerisindeyiz ve görünüşte bir tepki var diğer coinlere nazaran, en azından major coinlere nazaran. Ortaya çıkan yapıya baktığımızda bu hareket, ki günlükte bakıyorum şu anda, Sanki üçgenimsi bir yapı var ama bunun haricinde bir de dip crab oluşumu var görüntüsü veriyor. Yani fiyat nerelere kadar, yani bu yükseliş ivmesini nereye kadar devam ettirir? Onu tespit edelim. Evet, şuradaki geri çekilme 886'ya kadar. Deep Crab'te nasıl bir yapı vardı? X ile A'nın boyunun projection alalım. 1.618'ine kadar bir ivmelenme. Şöyle işaretleyelim. Şunu da high yapalım. Şu BC bacağının 2.2618 seviyesi kadar ki iki bölgesi de örtüşüyor. Son olarak da A, B, C, D bacağına bakalım. Buranın da 1.129 ile 1.618 civarına kadar arasında bir yerde tamamlanması beklenir. Aşağı yukarı bu koşullarda karşılıyor. Yani bu yükselişin aşağı yukarı eğer bu bir dip crab ise ve bacağı buralarda tamamlayacaksa aşağı yukarı 130 dolarlar seviyesine beklemek daha realist olur. Ki ikinci halving döneminde %500'lük bir artış, üçüncü halving döneminde %100'lük bir artış. Şimdi bu oranlara kıyasla hani realist bakacak olursak aşağı yukarı %20 civarında bir artışın daha realist bir bakış açısı olacağını dile getirmiştim. Şu çıkmış olduğu tepeden itibaren en son başlattığı yükselişten itibaren yukarıya doğru da aşağı yukarı bu olasılıkları karşılıyor. Yani halving beklentisiyle benim ilk halving'den elde ettiğim tecrübe, ilk halving'in olduğu sürece kadar elde tutmak bir nevi elde ettiğimiz karları eritiyor gibi bir tecrübe edindik bundan önceki halving dönemlerinde. Bundan sonra da böyle olacağının bir tabii ki garantisi yok. Ama elde edilen de bir tecrübe var. Sadece önümüzdeki yaklaşık 75 gün boyunca yaklaşık 2 aylık sürecin en azından fiyatın değerlenmesi açısından önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Direkt hani Litecoin ile ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Aşağı yukarı zaten günlükte yukarı çıkan bir trend var. Aşağı yukarı buraları gelmesi de trendi destekliyor ki şu bölgeler kırılmadığı sürece bu beklenti bakidir. Hızlıca Bitcoin'e bakalım. Şimdi Bitcoin'e bakarken ben likidasyon seviyelerini önemsiyorum. Buna da buradan bakıyorum. Şimdi son 3 aylık veri de yaklaşık işte 25,5 ile 22,5 civarında çok ciddi bir likidasyon var aşağıda biriken ve diğer taraftan da yukarıda da oluşan bir birikme var. Şimdi bunu şöyle yorumlamak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Grafik üzerinde bakalım. Şimdi aşağıdan yukarıya doğru çok ciddi, sert bir şekilde bir kırılma görüyoruz. Yani nefessiz yükselen bir, sadece şurada bir düzeltme yapmış. Hani buna 1-2 diyebiliriz. Daha sonra tekrardan aynı şekilde soluksuz bir yükseliş var. Şimdi fiyatın buralarda yorulmuş olma ihtimali kuvvetli. Tekrardan şuradaki likidasyonlara erişmek gibi bir niyeti varsa ya da fiyatın buraları görme gibi bir niyeti varsa aşağılardan bir güç alma takviyesi yapması daha doğru bir bakış açısı olur. Şuradan fiyatın geri çekilme seviyelerine baktığımızda 23.960, yani şu bölgeler potansiyel çekilme bölgeleri diyebiliriz. Kaldı ki şu yapıda başlatmış olduğu bir düşüş trendi var. Şuraya kadar, yani şuraya kadar yükseliş trendinin devam etmesi gayet olası. Ancak iç yapıda bir düşüş trendindeyiz. Fiyat nerelerden tepki alabilir diye en azından şuradan baktığımızda 25,5 ile 22,5 arasında bir bölgeyi işaret ediyor ki buradaki likidasyon da bu bölgelerde. Ethereum'a bakalım.
Bu arada şuraya tekrardan Bitcoin'de buralardan alacağı tepki şuranın üzerindeki zirve tekrardan bir 31-32 seviyeleri civarına kadar tepki beklemek normal bir bakış açısı olur. Burada da günlük seviyede bir yükseliş trendindeyiz. Ethereum'da da şu bölgelerde gördüğünüz gibi 1680 ile 1500 arasında, hatta 1450 dolarlar civarına kadar biriken yoğun bir likidasyon var. Ve buna karşılık yukarıda bekleyen bir birikim var. Ethereum'da ayrıyetten şöyle bir durum var. Yani birazdan söyleyeceklerimi de destekleyebilir. Şunu logaritmikten çıkartalım. Şimdi yukarıdan başlayan düşüş trendinin düzeltmesi olarak görüyorum bunu. Önceki yayınlarda şu bölgelerin gelmesinin yani yaklaşık 600, yani uzun vadede 600-650 dolarlar civarının yani şu trendin devamının buralarda sonlanabileceğinin belirtmiştim. Geçmiş yayınlarda bakabilirsiniz. Burada ise buraya tekrardan, çünkü burada çok ciddi bir düşüş var. Tekrardan bir nefes alıyor. Eğer bu bölgelere gidecekse tekrardan buralardan bir güç toplaması lazım. Şimdi bir düzeltme dalgası genellikle ABC kalıbı olarak gider ve buradaki kalıp C'yi, yani şu görmesi gereken seviyeyi henüz daha görmedi. Şuradan şu dalganın artık potansiyel çekilme seviyelerine bakalım. Yaklaşık yarısını geri vermiş. 1670, 1600 seviyeleri ideal seviyeler gibi görünüyor ki hani price action tarafında baktığınızda şuradan şurası, şurası da bir şuradan alalım. Talep bölgesi. Yani alıcıların yoğun bir şekilde beklediği bölgede burası. Yani buralara kadar satma ihtimali olabilir. Ki buradaki likidasyon seviyesi 1500, 1460 seviyeleri. Tekrardan bakalım. Evet, yani bu bölgelerden alıcı toplayıp buradan şu bölgeye, şunu da yapalım hızlıca.
Bir senaryo çiziyoruz sadece şu anda. Şu bölgeden tepki aldığını düşünürsek bunun bir seviyesi aşağı yukarı burası. Bu da bu bölgelere veriyor. Ethereum'daki durum da bu. İç yapıda bir düşüş trendi, büyük yapıda bir yükseliş ki kaldı ki bunun bir düzeltme kalıbı olabileceğinden bahsetmiştim. Çünkü burayı görmedi. Yani görecek diye bir zorunluluk yok ama görme olasılığı şu düzeltme kalıbı içerisinde olasılığı yüksek. Turist teşekkür ederim. Teşekkür ederim Zeynep. Benim bu üçüyle ilgili söyleyeceğim bu kadar. Varsa incelenmesini istediğiniz coin hemen bakalım. Yaklaşık bir 15 dakikalık sürem var. Bu arada Ripple'a bakalım. Ripple'da şu anki bölgeler çok kıymetli, kaldı ki bir tepki almış durumda. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle yaparsak bunun 65 dolarlar civarına kadar gitme potansiyeli olduğunu önceki yayınlarda söylemiştim. Evet. Yani yaklaşık şu bölge. Yani en az şu bölge buraya kadar çıkar mı? Onu izleyip gözlemleyeceğiz. Yani Ripple şu anda trendin destek tarafında. SXP bakalım. İlk defa geldi. SXP. Bir ara çok yakından takip ediyordum bu. SXP. Bunun spotta bakalım. Şunu kaldıralım.
Zaten şurayı kırarak bir destek almış. Bu çok net bir 3'e benziyor. Buradan bir 5. 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 5. Evet, bu çok net bir üçüncü dalga. Şu anda dipte, günlükte de dipte. Bunu iyi yakalamışsınız sanki. Yani zaten ciddi hareketini şurada yapmış ve üçüncü dalga olarak yapmış. 2, 1, 2, 1, 2. Yani iç 1, 2, bu 3, 4, 5. Yani şu bölgeler SXP'de günlük biliyorsunuz uzun vade. Bu bir, şunun kırılımını beklemeniz daha mantıklı olur. Şu anda şuranın, yani şu hattı takip edin. Yani bu hat kırıldıktan sonra aşağı doğru kaldı ki tekrardan günlükte dibi vermiş şu anda şu bölgelere kadar, yani 1.1 ile 1.4 civarına kadar ideal görünüyor bu arkadaş. SXP ile ilgili bu kadar. Başka var mı? Filecoin. Onun kısaltılması nasıl yazılıyor? Nereden bakalım? File Ethereum filmi. Hı, tamam, buldum. Hı. Dipte. Hemen şuradan bir ölçüm alayım. Bu 1, 1, 2'ye benziyor sanki. Tamam.
Eğer bu bir ABC de olabilir gerçi. AB. Şu bölge şu anda 4.42'de. Şurayı dip olarak alırsak kaldı ki karşılıyor. Bu bölgelerden, yani şöyle söyleyeyim. Bu biri de görmeyebilir. Şunu şey yapalım. Şuraya bir zoomlayalım. Burası da olabilir. Şurası zarar kes olmak kaydıyla ki günlük verilere de bakıyoruz. Ya 15 dakikadan itibaren bütün veriler şu anda aşırı satışı gösteriyor filde. Eğer bu bölgeden bir tepki alırsa hemen tersten şuraya baz alalım. Şu bölge. Bu bakış açısıyla daha yukarıdan bakalım. Şöyle, bu zaten uzun süredir bir akümülasyon döneminde. Yani şurada bir Wyckoff bakarsak bir spring var gibi kırmış. Şu bölgeden, yani bu bölgelerden eğer doğru bir bakış açısıysa ki onu gösteriyor. En az bu bölgeler. Ama daha büyük arkasında bir şey varsa bu 1, 2, 3, yani 3. dalga biliyorsunuz 6, 618'e kadar gidebilir. Bir potansiyel var gibi bunda. Mask. Şöyle bir geniş pencereden bir bakalım.
4 saatte bu. Şuraya bakalım. Son olarak şuradan bakalım. Yani benim burada tavsiyem şu olur. Bir trende, yani yükseliş trendine tutunmuş. Şu bölge, şu hat, şu kırmızı hat çok kritik. Bunu koruduğu sürece bu takip edilebilir. Tabii nereye kadar çıkar o bilinmez ama burayı kırarsa eğer, şu bölge kırılırsa aşağısı da pek iç açıcı değil Mask'ta. Çünkü burada çok ciddi bir alan var ki çok, yani özellikle şunu bırakmış olması pek hoş değil aşağıda. Yani onun için şurası kırılırsa, şu bölge kırılırsa dikkatli olmakta fayda var. Yani şuraya yönelebilir. Ama buraya tutunduğu sürece önü açık görünüyor. Bir ters çekelim. Şuradan şöyle. Yani bu trende tutunduğu sürece aşağı yukarı şu bölgeler. Uzun vadede tabii ki günlük bakıyorum şu anda. Önemli olan şuralara tutunması, şu bölgeye tutunması. Ben teşekkür ederim. Ekran çok mu karanlık? Yani net görünüyor olması lazım. Biraz daha şöyle genişleteyim. Başka var mı? Doç'a bakalım. Şunların hepsini silelim.
Anladım. Biraz daha yaklaştırmak lazım o zaman. Okey. Teşekkür ederim uyarı için. Şimdi Doge dediğimiz coin saman alevi gibi parlayıp sonra sönen bir coin. Yani geçmişte de hep bunları yaşattı zaten. Fırsat yakalanırsa iyi olur. Ama genellikle yatayda giden bir arkadaş. Ben açıkçası Doge'da şu bölgeleri bekliyorum. Yani bu tekrardan yani şu şekilde bir iniş çıkışlar mutlaka olacaktır. Ama günün sonunda şu bölgede çok kritik. Şuradaki seviye, yani yaklaştırayım. Şu bölge 0.05'lere kadar gelme potansiyeli var bu arkadaşın. Doge takip edenler de var. Genellikle zaten bu hareketli ortalamalarında baskısını almış. APT. Hemen bakalım. Son 2-3 dakika. APT. Şunu bir kaldıralım. Şimdi bütün zaman dilimlerinde aşırı satışta. Bir de hareketli ortalamalara bakalım. Okey. Şimdi burada APT'de şuralara kadar düşüş beklenebilir. Şu bölgeye kadar ki kaldı ki burada da bir talep bölgesi oluşmuş. Şuradan baktığımızda büyük yapıda böyle bakayım açılışı nereden yapmış? 100 dolardan yapmış. Yani bu buralardan talep toplayıp yine uzun vadede eğer bir yükseliş trendine girdiyse 1, 2, ABC olarak da bakabiliriz buna. Yani bunun talep bölgesi şu anda 8,5'larda, 5'ler civarı, 5-6 dolarlar civarına kadar buralarda talep alıp artık hangi vadede olur onu bilmiyorum. Çünkü uzun bir akümülasyon dönemine de girebilir. Ondan sonra yukarı doğru bir sıçrama yapma potansiyeli var. Benden bu kadar. Umarım sorularınıza net cevap verebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.